Çekiyor mu şu an? <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Sıkıcı ben
Merhaba, merhaba. Arkadaşlar bugün Zeynep yok. Zeynep'in bazı işleri var. Girmesene ya. Bir bak. <laughs> Arkadaşlar yanımda iki tane konuğum var.
Ya ben tamamen ifşa.
Çok iyi konuklarım var. Önce Gülse gelsin. Selam Gülse.
Merhaba.
Ve şimdi Berat Bey gelsin. Berat Efe.
Şöyle
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanala.
Ha, mantıklı bak. 289 kişiyiz şu anda. Bu arada arkadaşlar bizim bir kotamız var biliyorsunuz. İlk 120 like'tan başlatalım. Daha sonra 200 like'a doğru yükselelim. 355 kişiyiz şu an. Her gelen bir like atsa valla 355'e çok rahat yani.
çok güzel olur aslında.
Arkadaşlar şu anda kotamız 300. Kotamız 300 arkadaşlar.
Kotamız 300 değil 250 arkadaşlar. Biraz fazla abarttık.
Tamam hadi 250.
400 kişiyiz. Hepinize merhaba. Dondu diyorlar.
Dondu diyorlar. Donmamış, donmamış. Tamam.
Aa, konuklar yazmışlar.
Merhaba. Zeynep nerede tekrar sormuşlar.
Arkadaşlar Zeynep şu anda bizim yanımızda değil.
Zeynep'in işleri vardı.
Zeynep'in birkaç işi var. Ondan dolayı gelemedi ve 256 like'a
Aynen söylediğimiz gibi.
Evet, 250 geçtik.
geldik. 419 kişiyiz.
Arkadaşlar 300 like yapalım. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Sorularınız falan varsa bekliyoruz.
Evet.
Saat kaçta demişler.
Yani zaten bu, sonraki haftalarda bir sürü video çektik ve birazdan da video çekeceğiz.
Nasıl yani? 5.30 şu an saat. Evet, sonraki haftalarda görüşeceğiz.
Sonraki haftalarda çektiğimiz videoları bulabilirsiniz. Hatta benim kanalımda da olacak.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ben de yeni kanalı açtım.
Aynen.
Evet, Efe'nin kanalında muhtemelen aşağı linke koyabiliriz.
Berat'ın kanalı.
Gülse'nin kanalında biliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Gülse Göçer değil mi?
Evet, Gülse Göçer.
Senin kanalın adı ne? Berat Efe Parlar herhalde.
Yok arkadaşlar, ben onu size daha sonra bildireceğim.
Ne? Yaşlarınız kaç demişler. Biz Gülse ile aynı yaştayız. 13 yaşındayız.
Evet.
Berat da 14 yaşında. 8. sınıfa geçti arkadaşlar.
En büyüklerim.
TEOG varisi.
Şu anda 300 oldu bu arada.
Oo süper. O zaman kotayı 350 yapalım arkadaşlar.
O 300 oldu. Ne 300? Madem o kadar çok
Zeynep nerede arkadaşlar? Tekrar söylüyoruz. Zeynep şu anda işleri olduğu için gelemedi bugün. Ve onun yerine iki arkadaşımız var. İki dostumuz var.
Evet, beraber.
Yaşlar kaç? Tekrar söyleyelim. Biz 13 yaşlarındayız. Berat Efe de 14 yaşında.
12 aslında.
Ya çaktırma, 13.
12, 12, 13.
12 12 ben de 13 ama onlar 13 olunca ben de 14 oluyorum.
Evet.
Neden?
Aynen öyle. Boyunuz kaç demişler. Ben 1.52, 1.42 arkadaşlar.
1.52 olamazsa
<laughs> Ben 1.58.
Yok, 1.42.
ben de 1 nasıl 1.48'e?
1.58, 58.
1.58.
Ha ben de 1.49.
48 demedim, 58.
<laughs>
1 santim uzadım arkadaşlar.
Hiç kokoreç yediniz mi yazmışlar.
Evet arkadaşlar.
Ben çok severim. Arkadaşlar kokoreç iyidir.
Kokoreço.
Berk kardeşim var mı demişler.
Benim mi?
Evet.
Yok.
Yok arkadaşlar.
Bir iki işte kardeşim var burada yanımda.
<laughs>
Hey. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. 400 kişiyi bekliyoruz arkadaşlar. 400 kişi istiyoruz.
Zaten 400 kişiden fazlayız.
Nasıl ya?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarınıza söyleyin arkadaşlar. Gelsinler 400 kişi yapmaya çalışın. Ama değiyorsun yani. Hani şey oluyor.
Ben mi diyorum?
Ha, değdiğin için oluyor ya.
Söylesenize Gülsecim, bayağı video çektik.
Allah Allah.
Evet, bir sürü video çektik. O videoları zaten...
Yapma oğlum, yeter.
Yine beni gösterdi.
Evet.
Ha, ver bir. Bak.
Gözükmedim bu sefer. Sonunda yaptı ki gözükmedin yani.
Şöyle bir kere şöyle yaparsak. Evet, tamam. Bak.
Tam karşı gösteriyor.
Heh. Evet, şu anda olmuş olması.
Neler yaptık neler. Tek bir tanesini
Bir sürü video çektik.
Burcunuz ne yazmışlar?
söyleyebilirim.
Arkadaşlar burçlarımızı yine bir söyleyelim ama çok yaşa.
Hep beraber.
Gülsen'in kanalındaki soru cevap videomuzda da öğrenebilirsiniz
Çok yaşa.
Bulabilirsiniz zaten.
burçlarımızı. Ama Gülsen'in burcu kovaydı değil mi?
Kova, aynen kova.
Kova, ben ikizler, yükselenim balık.
Ben de terazi.
Aynen. Öyle arkadaşlar.
Bu arada böyle işte salaksın malsın yazanların burada bir işi olduğunu sanmıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Onlara görüşürüz.
Evet, hoşçakalın.
Hoşçakalın dediğimiz o arkadaşlar
Arkadaşlar <laughs> yani o
Evet, o
hoşçakalın.
arkadaşlar.
arkadaşlara hoşçakalın.
Arkadaşlar sıkıldım yav yazanlar da çıkabilir.
Yoksa
Başka canlı yayınlar oluyor. Gidin mesela işte farklı kanallar izleyin, farklı yayınlar izleyin.
<laughs> başka birinin kanallara bakın. Ama
Evet arkadaşlar.
Faker'ın live stream'i var.
hiç kimse size <laughs>
24 saat yayın yapıyorlar. Gidip onları izleyebilirsiniz Twitch'te.
hiç kimse size hani izleyin demiyor zorla.
Nerelisiniz yazmışlar.
Arkadaşlar biz o kadar boş şeylerle uğraşmayalım. En iyisi biz gelen soruları cevaplayalım.
Kilonuz ne yazmışlar? Arkadaşlar ben 33 kiloyum.
Ben 45.
Ben 38.
En büyükleri benim, en büyük kilo da benim.
Yani.
Her şey benim mi?
Berat bu arada sana bir seviyoruz mesajları yağıyor gene.
Sağ olun arkadaşlar.
İstanbul'da neredesiniz yazmışlar. Bak 420 kişiyiz.
İstanbul'da neredeyiz? Tabii ki de Kanal D.
İstanbul'da Kanal D'de, yani Mall of İstanbul'un ön taraflarındayız.
Hı hı.
Nasıl tanıştınız yazmışlar. Biz Berat Efe ile birlikte Andiz'de oynamıştık.
Sette.
Gülse de.
Gülse ile de ben aynı sette oynamıştım.
Evet.
Evet.
Ataberk'le Gülse'yi ben tanıştırdım.
Biz de birlikte videolar çekmek için Berat ağla yazmışlar.
Gülse yazanlar var.
Berat ağlamanı bekliyorlar.
Merhaba.
Berat Ağla.
Berat ağla.
Evet arkadaşlar.
Evet.
BKM yazanlar var.
Arkadaşlar şu anda 430 440 kişi var.
Arkadaşlar çok Berat Efe hangi ayda doğdun yazmışlar.
Fakat beğeniler de az. Ekim.
Sizi çok seviyorum yazanlar var.
Evet, teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler buradan herkese.
Bizi seven herkese teşekkür ederiz. Berat yanımıza gelmeyi düşünüyor musun?
Yemek yiyorum değil mi?
Bu arada arkadaşlar yakında sürpriz videolarımız var. Çok bomba ve çok güzel videolar var.
Evet, çok güzel videolarımız var.
Arkadaşlar yorumlarla şarkı 3 geliyor. Tahmin edin bakalım hangi şarkıyla.
Ve
Tahminlerinizi bekliyoruz bakalım.
onun dışında arkadaşlar Junior Park'ın vazgeçilmesi bir video çektik.
Arkadaşlar sevgiliniz var mı yazmışsınız.
Yani <laughs> hayır.
Sevgililer bizim için şu an gerekli bir şey değil.
Evet, yani onu.
Bizim için önemli olan liseye kadar derslerimiz yani.
Tamam, sakin ol, sakin ol. Evet.
Yalnız ben liseyim.
Dur.
8'e geçiyorsun oğlum daha.
Evet.
Teog varsın sen daha.
Merhaba, tekrar selam.
Ayak numaranız kaç demişler.
Bilmiyorum ne. <laughs>
Sorsana Berat'la çektiğimiz videoları nasıl buldunuz?
Arkadaşlar yorumlarla şarkı 2 yani yollayı beğendiğinizi görüyoruz. Yorumlardan, like'lardan, izlenmelerden.
Oğlum sen ne garip bir insansın.
Ama biz de bunun adına Shape of You yazmışsınız arkadaşlar. Türkçe yapmak istiyoruz biliyorsunuz. Beyazı getirin yazmışsınız galiba. <laughs> Arkadaşlar mümkünse yapmaya çalışırız.
O hani biraz...
Yani biraz hardcore olacak ama. Işığımız kapanıyor.
Aa, tut istersen sen.
Sen tut.
Kaydı, elimden kaydı.
Ha. Ben de teokçuyum yazmışsınız. Yaşlarınız kaç? Lütfen cevaplayın demişsiniz.
Zaten bir sürü videolarda
Arkadaşlar bu arada 405 like olmuşuz. Mükemmel arkadaşlar. Süper. Çok teşekkürler.
407 oldu.
Adeyo yazmışsınız. Yollayı yapmıştık arkadaşlar. Adeyo'yu da gelecek videolarımızda yapabiliriz.
Sizi çok seviyorum yazanlara hala buradan teşekkürler diyoruz.
<laughs> Selamlar hepinize tekrarlar. Tekrardan. Ne oldu? Hey! Why you do this? Ya gelin buraya.
Ne oldu?
Kaçıyorlar. Evet arkadaşlar.
Ben
Berat çok yakışıklısın diyorlar. Gülse yazıyorlar.
Oo, Berat.
En düşük aldığınız not kaç yazmışlar galiba. Benim en düşük aldığım not 87.
0. Benim. <laughs>
Benim aldığım en düşük ifşam var. Kenara kaç. Benim en düşük aldığım not 87 arkadaşlar. Onu da sosyal bilgilerden almıştım. Sosyal bilgileri pek sevmiyorum ben.
Arkadaşlar Gülse de çok başarılı bu arada. Not ortalaması 100 karnesinde.
Benim bu sene evet en düşük notumdayız. Öyle.
Güzelmiş.
Benim not ortalamam 32. <laughs>
<laughs> Kaç doğruyu söyle.
Tabii ki de sallıyorum arkadaşlar, 86.
Ha.
Aferin.
Benim bu yıl bitirdiğim yılı arkadaşlar Zeynep'i tekrardan söyleyeyim.
10. 84.5.
Zeynep'in bazı işleri olduğu için aksaklık oldu. Gelemedi bugün. Arkadaşlar benim bu dönem bitirdiğim ortalama 99,3. Maalesef 0,7 biraz sıkıntılı. Gözlüğü çıkar demişsiniz arkadaşlar. Çıkartayım.
Elinize görüşürüz.
Arkadaşlar sizin için Pringles yiyorum.
Neyse gözlerim acıyor zaten.
Yavaştan kapatalım mı canlı yayınımızı?
Olur arkadaşlar, böyle küçük bir sohbet edelim diye
El salla.
Evet.
böyle.
Aa, şu an 460 olmuşuz.
Evet 480, 460, 450'yi de geçtik arkadaşlar.
Ve 500 kişi.
Hepinize çok teşekkürler. En sevdiğiniz renkler demişler. En son iki sorumuzu da cevaplayalım. En sevdiğim renk siyah beyaz.
Sarı, lacivert, siyah.
Benim de böyle rengarenk ama turuncu ve sarıyı daha çok seviyorum. Bir de mavi.
Çava Dios yazmışsınız arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar hoşçakalın. Bir dahaki videolarımızda canlı yayınlarda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.